Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yoğun bir gün arkadaşlar. Gerçi bizim her gün yoğun biliyorsunuz az çok da en son arkadaşlar yoğun bir yağmur yağdı ve koyunlar karışmıştı. Onları toparladık, içeri koyduk. Ama daha hepsini ayıramadık arkadaşlar. Sabah falan da ayırdık biraz ama hepsi ayrılmadı. Bugün şey gelecek arkadaşlar, balya geliyor Ankara'dan. Biz her yıl Ankara'dan bu şekilde tırla beraber yonca getiriyoruz. Bizim burada ekili arazimiz olmadığı için arkadaşlar, etrafı görüyorsunuz, her yer orman. Ekili arazimiz olmadığı için arkadaşlar biz her yıl 1000 tane falan, 1500 tane ortalama, en az 500 tane yonca balyası getiriyoruz Ankara'dan. İki gün önce de abi aradı babamı, balya lazım mı? Bizim de tabii ki de lazım. Arkadaşlar bugün balyalarımız geliyor. Normalde bir tır bir de kamyonla beraber 1000 balya gelecekti. Ama dün yağmur yağınca arkadaşlar balyalar ıslanmış. Bir araba geliyor ama biz kamyonla bu sefer, işte tır değil de kamyonla gelecek bakalım. Aynen geliyor ustam. Elediğim de. Bazıları bu yokuştan inmiyor ama abi sağ olsun iniyor bakalım. Çünkü buralar çok büyük olduğu için arkadaşlar herkes inmiyor. Çok yokuş yani. Ay çok tehlikeli arkadaşlar. Ben böyle şeylerden korkuyorum biraz ya.
Az daha git, az daha. Biraz daha git. Daha aşağı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selam.
Aleykümselam.
İki traktörle taşıyacağız. Bir tanesi de burada arkadaşlar. Şöyle çektik.
Tabii soğuttun işten kaldı tabii.
Çay mı istersiniz, kola mı? Çay mı istersiniz, kola mı? Şimdi buradaki beside olan ve damızlık olan kuzulara ilk yoncamızı verip deney yapacağız canlar. Bu su dışarı akıyor. Heh, tamam. Şuradan kapıyı bir açalım, bir deney yapalım bakalım. Yoncalar nasıl? Yoncalar bayağı güzel gözüküyor. Şu dağılmış zaten. Şunu alalım da şuradan. Bakalım gelin çocuklar. Size güzel bir ot getirdim. Yağmur yağdı. Balya indirme işi geride kaldı bu arada arkadaşlar. Bakın bunlar ilk yonca arkadaşlar. İlk biçim. O yüzden biraz kalın olur ama gayet güzel yoncalar arkadaşlar. Şu suyu kapadım. Kız bu nasıl kapanıyordu? Ne biçim zorlamış, bir tuhaf olmuş. Gel, yonca iyi. Suya gittiler. Kapattım suyu bana. Gel. Koca olan gel. Gel koca olan gel. Gel. İyi bakalım. İyi bakalım, sana iyi ot götürdüm. Şimdi basağı yukarı. <laughs> Böyle yer. Ye oğlum. Oğlum beğenmediniz mi? Ne yaptınız? Karınları da tok herhalde ondan. Yemeyi Allah. Yiyin yiyin.
Yoncayı nasıl sevdiler, nasıl güzel yiyorlar maşallah. Ben yonca değilim, yeşil görebilirsin ama yonca değilim kanki. Şimdi size şuraya daha yakından ışık gelen bir şekilde göstereyim. Yonca şöyle. İlk biçim arkadaşlar bu. İlk biçim çok iyi olmaz derler ama gayet güzel. Yani hayvanlar için kötü bir ot değil arkadaşlar. Ve balya başı 95 TL, onu da söyleyeyim. Ortalama kiloluk ağırlıkı 20 arkadaşlar ortalama olarak. Çünkü bunun altı da var, üstü de var. Tonu şeyi de arkadaşlar 25 kilo gelen balyaları 100, 115, 120'ye kadar veriyorlarmış. 30-25 kilo olan balyaları da biraz araştırma yaptım da. Bunlar o kadar gelmez. Fiyatı da bu şekilde arkadaşlar. Ankara'dan geldi. Koçum. Etlenmiş misiniz bakalım? Biraz etlenmişsiniz. Şimdi eve geldik. Balyayı yıkan arkadaşlara yemek hazırladım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yemek hazırladım. Daha çorbaları da koyacağım. Akşam oldu. Akşam ezanı bile okuyor. Daha çorbaları ekleyeceğim. Soframız böyle. Çorbam da şu şekilde. Mantar çorbası pişirmiştim bu akşam.